Hoş geldiniz. Bugün sizin için Eskişehir Akarbaşı Mahallesi'ndeki bir apartman dairesini mercek altına alıyoruz. Elimizdeki kaynaklar bölgeyi iyi tanıyan emlak danışmanı Arif Minak'ın sizin için hazırladığı detaylı notlar. Oldukça ilginç bulgular var.
Evet, merhaba. Gerçekten de üzerinde durulması gereken bir vaka.
Amacımız ne peki bu incelemede? Yani ilk bakışta hani sıradan görünebilecek bir binanın aslında ne gibi katmanlar barındırdığını ortaya çıkarmak. Çünkü Arif Bey'in notları şey arasında resmi kayıtlar, ilanlar, bir de binanın kendi durumu arasında ciddi çelişkiler olduğunu söylüyor.
Kesinlikle.
Düşünün, Bodrum'da bir konut şüphesi var. Zemin katta tapuda ofis yazan bir yer. En üstte ise kayıtlarda hiç görünmeyen bir dubleks daire.
Evet, tam bir bulmaca gibi.
Bütün bunlar sizin için ne anlama gelebilir? Belki beklenmedik masraflar, belki ileride hukuki sıkıntılar. Gelin bu riskleri, bu çelişkileri Arif Bey'in notları eşliğinde beraber bir değerlendirelim.
Çok doğru bir yaklaşım. Zaten bir mülkle ilgilenirken en sık düşülen hatalardan biri bu. Yani görünenle asıl olanın farklı olması. Arif Bey'in sizin için yaptığı gibi işte Google haritalardan sokak görünümüne bakmak, Tapu Kadastro'nun parsel sorgulama sistemini deed parsitiklemek, eski ilanları taramak, belediye kayıtlarını uzanmak, bu çapraz kontroller gerçeği anlamak için şart.
Evet. Hı hı.
Bu bina özelinde de bu yöntemin ne kadar işe yaradığını, ne kadar aydınlatıcı olduğunu göreceğiz şimdi adım adım. Basit bir araştırma gibi başlar ama bazen iş dedektifliğe döner.
O zaman başlayalım dedektifliğe. Arif Bey'in notlarına göre bina dışarıdan nasıl görünüyor?
Şöyle bitişik nizam bir yapı, yani yanındaki binaya yapışık. İmar planına göre 4 kata izin verilmiş.
Tamam.
Mevcut binada zemin artı 3 kat, yani toplam 4 kat görünüyor dışarıdan. Buraya kadar her şey normal gibi.
Standart yani. Başka özellikleri asansör, otopark gibi.
Notlarda asansör veya kapalı otopark olmadığı belirtilmiş, ısınma da doğal gaz merkezi sistemle sağlanıyormuş. Yani bölgedeki o yaştaki binalarla benzer özellikler taşıyor aslında.
Anladım. Yüzeyde sorun yok gibi duruyor.
Evet, ilk bakışta öyle. Ama Arif Bey, Google sokak görünümünü inceleyince ilk soru işareti beliriyor. 2015'ten beri görüntüler var biliyorsunuz.
Evet, evet.
O görüntülere bakınca en üst katın, yani dördüncü katın yanındaki binadan biraz farklı durduğu, sanki sonradan eklenmiş olabileceği gibi bir izlenim var.
Bu ilginç. Tek başına bu bile düşündürücü zaten.
Aynen. Ama asıl bomba yine Google görüntülerinde fark edilen başka bir detay.
Bodrum kat penceresinin kenarında bir kombi bacası görünüyor.
Ne? Kombi bacası mı? Bodrum katta?
Evet, bir kombi bacası.
O zaman orası sadece depo falan değil, bayağı yaşanılan, ısıtması olan ayrı bir bölüm olabilir. Bu çok net bir ipucu.
Kesinlikle. Bu ipucu hemen akla şunu getiriyor. Binanın resmi kayıtlarındaki bağımsız bölüm sayısı ve niteliği ne acaba? Bu bacayla uyuşuyor mu?
Tamam, bakalım o zaman resmi kayıtlar ne diyor? Arif Bey tapu kadastrodan bakmıştır mutlaka.
Bakmış tabii. Parsel sorgu sisteminden alınan bilgilere göre bu parselde toplam 9 tane bağımsız bölüm görünüyor. Yani tapulu daire veya dükkan sayısı 9.
9 adet. Peki kat dağılımı nasıl? Mantıklı mı bu sayı?
Mantıklı görünüyor. Şöyle ki her katta 2 daire olsa 3 katta 6 daire. Zemin katta 2 bölüm olsa 8, bir de bodrum katı eklersek 9. Ya da belki zemin katta tek bölüm vardır, bodrumda bir bölüm vardır, üst katlarda ikişer. Ama 9 sayısı katlara dağıtıldığında olası duruyor ve en önemlisi bu durum Google'daki o kombi bacası gözlemiyle örtüşüyor. Yani bodrum kat resmi kayıtlarda da bir bağımsız bölüm olarak var. Muhtemelen konut olarak.
Tamam, yani bodrum kat sürpriz değilmiş, resmi kayıtlarda varmış. Peki ya o en üst kat? Hani şu sonradan eklenmiş gibi duran, ilanlarda falan çıkan dubleks.
İşte en kritik nokta burası. Resmi kayıtlarda yani tapu kayıtlarında olsun, kat mülkiyeti projesinde olsun herhangi bir dubleks konut kaydına rastlanmamış. Yok.
Nasıl yani, yok mu? Ama ilanlarda vardı sanki.
Aykırı yapıldı en başından beri ya da sonradan kaçak olarak eklendi ve bu durum kayıtlara hiç işlenmedi.
İki durumda da baş ağrıtır yani. Hukuki olarak sıkıntılı.
Kesinlikle. Alan içinde, satan içinde, diğer kat malikleri için de potansiyel bir sorun kaynağı.
Of, gerçekten kafa karıştırıcı. Bir yanda resmiyette olmayan bir bölüm, öbür yanda satılık ilanı. Peki notlarda başka tutarsızlıklar var mı?
Var var. Arif Bey eski adres kayıt sistemi İKS notlarına da bakmış, oradaki bilgilere göre zemin kattaki bir numaralı bağımsız bölümün cinsi ofis ve iş yeri olarak kayıtlıymış.
Zemin kat ofis yani, tapuda öyle geçiyor.
Evet, tapuda ofis ve iş yeri. Bu da çok önemli bir detay sizin için. Bir de şeye bakılmış, hani bu imara aykırılıkları affettirmek için çıkarılan yapı kayıt belgesi var ya.
Evet, imar barışı denen şey.
Ha, işte o belge alınmış mı alınmamış mı diye bakılmış ama bir bilgi bulunamamış, muhtemelen alınmamış diye not düşülmüş.
Anladım. Peki bu zemin katın ofis olması sizin için ne fark eder? Yani siz gidip o apartmandan bir daire alacak olsanız, zemin katın ofis olması sizi nasıl etkiler ki?
İşte bu genelde gözden kaçan ama cüzdanınızı doğrudan yakan bir konu.
Eğer sizin almayı düşündüğünüz dairenin veya şu an ilanda olan dairenin, onu da bilmiyoruz ya henüz, tapu senedindeki cinsi hanesinde ofis veya iş yeri yazıyorsa.
Ki demin kattakinin öyle olduğunu biliyoruz. Belki birinci kattaki de öyledir.
Olabilir, onu kontrol etmek şart. Eğer öyleyse siz orayı konut olarak kullansanız bile elektrik, su, doğalgaz abonelikleriniz konut tarifesinden olmaz, iş yeri tarifesinden olur.
Oo, o çok fark eder ama.
Hem de nasıl? İş yeri tarifesi çok daha pahalıdır. Yani faturalarınız konut aboneliğine göre neredeyse iki katına çıkar. Düşünün her ay.
Ciddi bir ek maliyet yani. Sadece ilanla bakıp "Aa ne güzel daire" demek yetmiyor demek ki. Tapudaki o cins hanesi kritik.
Hayati önem taşıyor. Mutlaka tapu senedini görmek, hatta emin olmak için belediyedeki projeye bakmak lazım. Emlakçının "abi burası konut ya, herkes oturuyor" demesi maalesef resmiyette bir şey değiştirmiyor.
Bu çok net oldu. Gerçekten önemli bir uyarı. Peki başka detaylar? Arsa alanı falan gibi notlar var mı?
Var. Arsa alanı 206,27 metrekare olarak görünüyor. Bu net bilgi. Ancak notlarda binanın arsada tam olarak ne kadar yer kapladığına, yani taban alanına dair bir bilgi yok.
Taban alanı neden önemli ki?
Şundan önemli, binanın yaşı zaten biraz şüpheli. Hani ilanlarda farklı farklı çıkıyor ya, birazdan ona da geliriz.
Evet, 1990 mı, 2000 mi belli değil.
İşte, bina eski ve arsa da öyle devasa değil, 206 metrekare. Bu iki faktör, ileride bir kentsel dönüşüm gündeme gelirse çok kritik hale geliyor. Mevcut yoğunluk ne, arsa payları ne durumda, yeniden inşa edilirse ne olacak? Bu hesaplar için taban alanı bilgisi de önemli bir veri aslında. Olmayınca biraz eksik kalıyor analiz.
Anlıyorum. Gelelim o zaman şu meşhur ilan geçmişine. Orada da işler epey karışık duruyor Arif Bey'in notlarına bakılırsa.
Hem de nasıl karışık. Bakın şimdi, tarih tarih gidelim. İlk olarak 20 Eylül 2023'te bir ilan veriliyor. Hangi daire için? Hani şu resmi kayıtlarda olmayan en üst kattaki dubleks daire için.
O hayalet dubleks yani. Fiyat?
Fiyat 1.825.000 TL olarak istenmiş. İlan detayları da ilginç. Brüt 170 metrekare, net 160 metrekare gibi bayağı iddialı metrekareler ve yapım yılı olarak da 1990 yazılmış ilana.
1990 tamam. Ne olmuş sonra bu ilan?
Bu ilan tam 253 gün yayında kalmış, sonra kaldırılmış. Neden kaldırıldığı belli değil tabii. Satıldı mı, vaz mı geçildi bilinmiyor.
Peki, sonra tekrar çıkıyor mu piyasaya bu dubleks?
Çıkıyor, evet. Hem de ilginç bir şekilde 2024'ün Temmuz ayında iki farklı emlakçı tarafından tekrar listeleniyor aynı daire.
İki farklı emlakçı aynı anda mı?
Evet, öyle görünüyor.
Bu kez istenen fiyat biraz daha düşük. 1 milyon 775 bin TL. Bu ilanlardan biri 64 gün sonra, diğeri 200 gün sonra kaldırılıyor. Şimdi sıkı durun.
Haydi bakalım.
Arif Bey, Tapu Kadastro'nun parsel sorgu sistemi üzerinden o döneme ait satışları kontrol ettiğinde 2024 yılı içinde bu binada tapuda bir adet konut satışı gerçekleştiğini görüyor.
Bir dakika. Kayıtlarda olmayan dubleks daire ilana çıkıyor, ilanlar kalkıyor ve o yıl içinde binada resmi bir konut satışı görünüyor. Bu ne anlama geliyor? O kayıtsız bölüm satıldı mı yani?
Yani akla ilk gelen bu değil mi? Büyük ihtimalle öyle oldu.
Ama nasıl olur? Tapuda görünmeyen bir yer nasıl satılır?
İşte orası tam bir muamma. Belki satış başka bir daire üzerinden gösterildi tapuda. Belki arsa payı satışı gibi farklı bir yöntem denendi. Bilemiyoruz. Ama bu durum yapılan işlemin ne kadar şeffaf ve yasal olduğu konusunda çok ciddi soru işaretleri uyandırıyor.
Alan kişi ne aldığının farkında mı acaba? İleride başına iş açar mı? Çok riskli.
Kesinlikle. Ve bu durum sizin için de önemli bir ders aslında. Bu binadaki işler pek öyle standart alışıldık yöntemlerle yürümüyor olabilir. Dikkatli olmak lazım.
Gerçekten inanılmaz bir durum. Peki güncel ilan ne durumda? Şu an satılık olan daire ile ilgili notlar ne diyor?
Günümüze, yani Arif Bey'in bu notları aldığı 13 Eylül 2025 tarihine geldiğimizde, aynı binada bu sefer birinci katta başka bir dairenin satılık olduğunu görüyoruz.
Tamam, birinci kat, özellikleri, fiyatı.
Brüt 100 metrekare, net 85 metrekare olarak belirtilmiş 2 plus 1 bir daire, istenen fiyat ise 2,5 milyon TL.
Fiyatlar da artmış bayağı.
Evet, ama burada dikkat çeken iki nokta var. Birincisi, bu ilanda binanın yapım yılı 2000 olarak yazılmış.
Ne? 2000 mi? Az önce dubleks ilanı için 1990 demiştik.
Evet. Bina 10 yaş gençleşmiş bir anda. Bu nasıl olabilir?
İşte tam da bu. Ya ilk ilandaki 1990 tarihi yanlıştı, ya bu ilandaki 2000 tarihi yanlış ya da belki ikisi de doğru değil, bilemiyoruz.
Bu da binanın gerçek yaşı, dolayısıyla sağlamlığı, yıpranması gibi konularda sizi yanıltabilir. Çok önemli bir çelişki. Aynen öyle. İkinci dikkat çeken nokta da şu, bu güncel birinci kat ilanında dairenin konut mu yoksa iş yeri mi olduğu belirtilmemiş. Hani zemin kat ofisti ya.
Evet, hatırlıyorum.
Acaba bu birinci kattaki dairenin tapudaki resmi kaydı ne? Konut mu, ofis mi? İlanda bu bilgi yok. Yine bir belirsizlik. Bunu öğrenmek için yine tapuya bakmak şart.
Anlaşıldı. Of, yani tam bir çeliştiler yumağı bu bina. Kayıtsız kat, sürekli değişen bina yaşı, ofis mi konut mu belli olmayan bölümler, bir de üstüne şüpheli bir satış işlemi.
Peki, tüm bunların sizin için olası sonuçları neler olabilir? Yani siz bu binadan bir yer alsanız ne gibi risklerle karşılaşırsınız?
İki ana başlıkta toplayabiliriz bu potansiyel sorunları. Birincisi, az önce detaylıca konuştuğumuz abonelikler ve giderler meselesi.
Yani tapuda iş yeri yazıyorsa faturaların yüksek gelmesi.
Aynen öyle. Aldığınız bölüm tapuda iş yeri ise siz konut gibi kullansanız bile faturalar iş yeri tarifesinden gelir. Bu aylık bütçenizi ciddi şekilde etkiler. Bunu mutlaka almadan önce netleştirmelisiniz. Tapu senedi ve belediyedeki proje kritik. Satıcı öyle dedi demek yetmez.
Tamam, bu birinci büyük risk. İkincisi nedir?
İkincisi ve bence daha da önemlisi kentsel dönüşüm riski. Şimdi bina eski. İlanlarda 1990 ya da 2000'dense de yapının genel hali, o muhtemel kaçak kat eklentisi falan düşünülünce riskli yaş grubunda olduğu açık.
Evet, Eskişehir'in deprem gerçeği de var tabii.
Kesinlikle. Peki, yarın bir gün kentsel dönüşüm kararı alınsa, yani bu bina yıkılıp yeniden yapılacak olsa ne olacak? Soru şu, mevcut 9 resmi bağımsız bölüm, artı bir de o fiiliyatta var olan ama kayıtlarda olmayan dubleks, yani belki 10 hane.
Evet.
Bu 10 hane, bu topu topu 206 metrekarelik arsaya yeni imar durumuna göre tekrar sığabilecek mi?
İşte bu çok kritik bir soru. Eğer sığmazsa, yani belediyenin izin verdiği yeni inşaat alanı mevcut daireleri aynı büyüklükte yapmaya yetmezse ne olur?
İşte o zaman kaos başlar. Hak sahipleri arasında ciddi anlaşmazlıklar çıkar. Kimin dairesi ne kadar küçülecek, kim ne kadar arsa payı alacak, kim üste para ödeyecek, bunlar büyük problem olur.
Hele o tapuda olmayan dubleksin durumu ne olacak? Belki de hiçbir hakkı olmayacak dönüşümde.
Çok büyük ihtimalle öyle olur. Ya da tapuda iş yeri görünen bölüm, dönüşüm sonrası yine iş yeri olarak mı değerlendirilir, konut hakkı verilir mi? Bakın, hep belirsizlik. Bu belirsizlikler kentsel dönüşüm sürecini tam bir kabusa çevirebilir.
Peki bu riski önceden anlamanın bir yolu var mı?
Tek bir yolu var. Belediyeye gidip güncel imar durum belgesini İDB'ye almak. O belge size der ki bu arsaya şu kadar metrekare, şu yükseklikte bina yapabilirsin. Sonra bir mimara gidip bu belgeye göre arsaya nasıl bir bina sığabileceğini gösteren kaba bir taslak proje, yani bir vaziyet planı çizdirmek.
Ancak o zaman mı netleşir durum?
Ancak o zaman gelecekteki potansiyel ya da riskler hakkında daha net bir fikir sahibi olabilirsiniz. Yoksa tamamen karanlığa kurşun sıkmak gibi olur.
Anlaşıldı.
Peki, bütün bu konuştuklarımızı bir toparlarsak, Arif Mina'nın notlarından sizin için çıkan ana mesajlar neler? Şöyle bir özet geçebilir miyiz?
Tabii, şöyle özetleyelim. Karşınızda katman katman incelenmesi gereken pek çok soru işareti barındıran bir bina var. Birincisi, fiziksel durumla resmi kayıtlar arasında ciddi farklar var. Google'daki ipuçları, o kat, kombi bacası ile tapudaki bilgiler 9 bölüm, dubleks yok, zemin katı ofis birbirini tutmuyor.
Evet.
İkincisi, ilan bilgileri güvenilir değil. Binanın yaşı 1990 mı 2000 mi, dairelerin metrekaresi, hatta konut mu iş yeri mi olduğu gibi temel bilgilerde bile çelişkiler ve eksikler var. Bu sizi yanıltabilir.
Kesinlikle.
Üçüncüsü, geçmişte şüpheli işlemler olmuş olabilir. Kayıtlarda olmayan bir bölümünü satılmış olması ihtimali, binadaki işlemlerin şeffaflığı konusunda alarm zilleri çaldırıyor.
Hı hı.
Dördüncüsü, gelecek belirsiz, kentsel dönüşüm riski yüksek. Binanın yaşı, arsanın küçüklüğü ve mevcut resmi plus gayri resmi bölüm sayısı, olası bir dönüşümde ciddi hak kaybı ya da ek maliyet riski demek.
Ve beşincisi?
Beşincisi de gizli maliyetler olabilir. Tapuda iş yeri yazan bir yeri konut olarak alırsanız, faturalarınız beklediğinizin çok üzerine gelebilir. Bu da bir tür gizli maliyet sayılır.
Yani özetle bu bina kesinlikle sadece etiket fiyatına bakıp alınacak bir yer değil. Arif Bey'in bu detaylı çalışması sayesinde ortaya çıkan tüm bu kırmızı bayraklar sizin kararınızda belirleyici olmalı, çok daha derin bir araştırma şart gibi duruyor.
Kesinlikle öyle. Bu incelemede benim altını tekrar tekrar çizmek istediğim şey şu, bir mülkle ilgili duyduğunuz, gördüğünüz her bilginin tapu kaydı, belediyedeki projesi, imar durumu, iskan belgesi var mı yok mu mutlaka ama mutlaka resmi kanallardan doğrulanması lazım.
Emlakçının sözüyle olmaz yani.
Asla olmaz. Satıcının beyanıyla, ilandaki bilgiyle olmaz. Hele hele tapudaki o cinsi bölümü, konut mu, iş yeri mi, arsa mı ve arsa payı oranı gibi detaylar. Bunlar hem bugünkü masraflarınızı hem de yarınki haklarınızı doğrudan etkiler. Bu binadaki gibi bu kadar çok tutarsızlık varsa normalden iki kat daha dikkatli olmak, gerekirse bir avukattan, bir mimardan profesyonel destek almak şart.
Çok doğru ve dinleyicilerimize üzerinde düşünmeleri için son bir soruyla bitirelim o zaman. Arif Bey'in bu detaylı çalışmasıyla bile ortaya bunca çelişki çıktı ya, kayıtsız kat, değişen yaş, belirsiz cins, şüpheli satış. Acaba bu binanın yapısında veya hukuki durumunda bu incelemede bilemediğimiz, tespit edemediğimiz daha ne gibi gizli sorunlar olabilir?
Çok güzel bir soru.
Mesela o kaçak olduğu düşünülen katın binanın taşıyıcı sistemine, statiğine bir etkisi olmuş mudur? Bu hiç test edilmiş midir? Ya da diğer kat malikleri arasında bu durumlar yüzünden süregelen başka anlaşmazlıklar, davalar var mıdır?
Belki de bu bina hani derler ya buzdağının sadece görünen kısmı. İşte tam da öyle bir durumun örneğidir. Bu ihtimali de düşünmek kararınızı verirken size farklı bir bakış açısı sunabilir.